Hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bakın burada böyle ördekler var. Şimdi bunlara yem vereceğim. Yumurta bakacağım. Kazlar da var orada. Gel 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 gel. Bılı bılı bılı. Gel gel gel. Gel. Baba bak kazlar nasıl uçuyor. Gel. Bak nasıl yiyorlar. Gel. Gel. Şunlar yaban ördeğine benziyor. Aynı Avustralya'da da vardı. Bakın şunlar. Çok da güzel hayvanlar. Dostlar bakın burada da gölet yapmışlar. Yalnız buraya sürekli su takviyesi geliyor. Yani doğal kaynak su bu. Gelin bakalım canavarlar. Bunları dostlarım Özgürgil satıyor. Mesela isteyen oluyor. Taze kesip satılıyor. Tabii ördekler değil, kazlar. Bayağı da azaldı. Daha önce daha çok kazları vardı. Ben de bir kere bana da böyle pişirdiler. Yedim. Böyle değişik bir etleri var. Şeye yakın. Sanki kuzu etine yakın. Böyle tavuk gibi değil. Kaz eti gerçekten değişik. Beyaz et değil böyle. Rengi böyle şey gibi sanki. Kuzu eti gibi. Yalnız iki tane de tavuk var arada. Lan tavuklar. Onlar hep burada takılıyor ördeklerle. Gelin alın. Bunlara her gün bir kap yem bırakıyoruz. Bazen dışarıda salıyoruz. Dışarıda kazlar ot filan yiyor. Dostlar bu iki tane ördek de uçuyor sürekli. Yani havada geziyor, gördüm. Şimdi bunlar yumurtalarını çalan oraya yapıyor. Yumurta bakacağız. Şurada çalılar var. Oraya yapıyormuş. Hem size bu videoda kaz yumurtası da eğer varsa göstereceğim. Biraz yesinler. Ben de şu ördekleri seviyorum. Bakın şu boyunları mor olan var ya dostlarım. Onlar çok hoşuma gidiyor. Şunlar Muscovy Duck diye geçiyor. Şunlar Amerikan ördeğiydi herhalde. Ha, Muscovy Duck diye geçiyor ama ben şunları seviyorum. Şunlar var ya çok güzel.
Bunların yavrusu olursa bir tane alacağım kendime. Kaz alacağım. Hem kanalın maskotu yaparım. Gerçi ben Çin kazlarını daha çok seviyorum ama. Yeah. Bunlar da güzel. Gözleri de çok güzel dostlar. Masmavi gözleri oluyor. Bakalım. Bak şu uçuyordu geçen. Uç bakalım. Şimdi bunların yumurtaları şu çalan oraya oluyor. Gidelim bakalım yumurta var mı? Şu çalın oraya bir bakayım. Buralara yuva yapıp yumurtluyorlarmış. Şuralarda yok. Burada. Aa bakın burada var yuva. Hem size bu videoda kaz yumurtasını da göstereyim. Dostlar bakın bayağı büyük bir yumurta. Videodan küçük gelebilir. Böyle avucumu kaplıyor. Şöyle ha. Çok büyük ve inanılmaz sert. Kabuğu mesela normal yumurta gibi değil. Gerçekten sert. Ve ben bir kere denedim kaz yumurtasını. Mesela sarısı falan inanılmaz katı. Normal yumurta, tavuk yumurtası gibi değil. Çok enteresan. İyi, acayip katı yumurtaları var. Hatta şöyle koyayım bir de resim çekeyim. Oba, hadi sizleri götürüyorum eve. Dostlar böyle yumurtladıkça alıyoruz bunları. Yani her gün kontrol ediliyor. Gülşen abla, Özgür'ün annesi ediyor. Ama bir gün ben üstlendim bu görevi. Hem dedim video çekeyim. Çok büyük ya. Of. Gidelim bir de tavuklara bakalım. Şu ileride de tavuk kümesi var. Dostum burada köy hayatı yani. Bir nevi şehirle köy karışığı. Yani bu insanlar sürekli buradan bu hayvanları kesip yemiyor. Daha şeyi mesela satmak için. Ama kendileri sürekli kaz kesip yemiyor. Ama yumurtalarından filan faydalanıyorlar tabii ki. Böyle de bir yer yapmışlar buraya.
Yalnız mesela bu su göleti çok güzel. Ama benim olsa bunu altını betonlardım. Çünkü inanılmaz su kaçırıyor diğer taraftan. İyi ama burada su ücretsiz. Doğal kaynak su var. Burada sular yola boşa gidiyor dostlarım. İleride görürsünüz. Daha sonra gösteririm. Mesela sular hep boşa gidiyor. Şimdi gidelim. En azından burada şeye değerlendirmişler. Ördeklere. Ama yollarda hep sürekli sular yollara gidiyordu. Şimdi çıkıp buradan tavukların yanına gideceğim. Bakalım yumurta var mı? Eğer kazda varsa tavuklarda kesin vardır. Çünkü her gün yumurtluyorlar. Yakışıklı. Gel gel gel. Şakir'e bakın. Dostlarım Şakir'in ismini değiştiriyorum. Dün aklıma geldi. Benim horozum şu. Bakın göstereyim önce şunları bir gerçi koyayım. Bunlar kırar filan. Şuraya koyayım. Dostlarım bunun ismini Rohan koyacağım. Bak ayı da oradan havlıyor. Dostlarım bunun ismini Şakir koymuştum. Gel buraya. Ama bunun ismini Rohan yapabilirim. Benim horozum bu. Çok da güzel bir horoz. Güzel de ötüyor. Ve bana da alıştı dostlarım. Hep seve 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 alıştırdım onu kendime. Değil mi Rohan? Senin ismini Rohan yapıyorum. Şakir pek uymadı ona dostlarım. Rohan daha güzel oldu. Hindim nerede? Bakın bunların hiçbiri benim değil. Bunlar Özgür gelin. Yakışıklı kesin ayrı takılıyor dostlarım. O bunlarla takılmıyor. Neyse gidelim bir kümese. Bakalım. Yumurta var mı? Şu sahte yumurta, gerçek değil. Burada yok. Aa, orada tavuk var. Lan. Bu da yumurtlayacaktı herhalde, kaçtı. Bakın burada böyle yumurtalar var. Şu şekil, şu sahte. Kusura bakma dostum. Bu yumurtlayacak. Şuraya bakalım. Burada yok. Şu sahte yumurta. Bu sahte yumurtayı koymamızın nedeni de herhalde motivasyon olsun diye dostlar. Hani görsünler ki yumurtlasınlar diye. Ama normalde ben hiç sahte yumurta koymuyordum ama Gülşen abla gel koyuyor. Buralarda yok bir şey. Şuralara bakalım. Dur.
Tamam, şimdi ne var elimizde? 3 tane kaz yumurtası, 2 tane tavuk. Burada dursun, çıkarken götüreyim bunları. Dostlarım köpekler akşamlar hep salınıyor. Yani sürekli bağlı değiller. İyi, böyle burada özgür özgür gezebiliyorlar. Değil mi çavuşum? Ayı. Dostlarım ayıya bakın ya. Ne haber ayı? Ay. Dostlarım Sultan'a dikkat ediyorsanız biraz kilo almaya başladı. Çünkü kuru mamayı kestik Sultan'dan. Diye birazcık kilo alıyor. Bakın ses tonu ne kadar desibeli kalın. Dur oğlum. Dur, dur, dur kızım dur. Gel. Yine mi doladın zicine? Gel. Gel kızım gel. Dostlarım Sultan benim artık. Ye, Özgür'le konuştum. Sultan'ı ben aldım. Bana verdi yani. Sultan güdük soyu. Zaten daha önce demiştim. Bakın kilo aldıkça kendini göstermeye başladı. Ki bu? Şu anda kızağında. Bakalım bir. Ayı. Gel seni bir salayım gel. Gel dur dur dur. Şimdi Sultan hazır olduğu zaman ayıyı yanına yaklaştıracak. Büyük bir ihtimal bir iki güne üç güne hazır olur. Bakın şu an ayıya kızıyor. Niye? Çünkü hazır değil dostlarım. Kızağına geliyor. Hazır olması yaklaşık bir hafta sürüyor. Kan durduğu zaman kanaması o zaman zaten kendi eşleşmek istiyor. Hani bilmeyenler için söyleyeyim. Mesela kızağına gelip direkt köpek eşleşmez. Yaklaşık bir hafta falan geçmesi gerekir. Ayı gel buraya. Nereye gidiyor? Gel. Aferin oğlum, ben nasıl da geliyor. Dur dur, kızma ona, tamam kızma. Kızma. Bakın Sultan nasıl agresif tavırlar yapıyor. Çavuş da oradan kızıyor. Çavuş.
Ya ay biraz geçsin. Bu arada Duman dostlarım, veterinere götürdük Duman'ı. Ya, orada kalacak bir gün. Özgür'ün kendi veterineri var. Oraya götürdük. Orada bir gün kalacak. Yarın Duman geri gelecek. Burada da videomu bitireyim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.